Yeah, I'ma make this shit hot.
Ay çok pis korktum.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot.
Bayağı bir
Oh, I'ma light the shit up.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte korkmama challenge yapacağız arkadaşlar. Eğer korkarsam ağzıma limon sıkacağım. Limonum burada hazır. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Hadi hemen videomuza geçelim.
And get ready.
Evet arkadaşlar, hemen izlemeye başlıyoruz. Kulaklık taktım çünkü ses çok önemli bu videoda da. Şöyle level bir ile başlayalım hemen. İnşallah çok korkmayız. Tamam, ilk başta fotoğraflar var. Çok korkunç bir şey yok. Bu ne ya? Ben bunu korkmadan sayarım. Bir anlık hani geçiş efektiyle birlikte şu kız oradan bakınca aklım gitti. O yüzden bir, bir sıkıyorum ağzıma limon. Ekşi, çok fena ekşi. Yemin olsun sıkılmaz. Neyse, izlemeye devam edelim. Bebeğe bak. Bebek mi neyse artık bu. Bu arada sesi birazcık az. Fulluyorum onu. Ay şimdi çok oldu. Neyse tamam. Burada ne var? Oha, köşede bir şey var. Abi çok pis korktum. <laughs> Bunu sıkmam lazım. Çok pis korktum. Çok pis korktum. Neyse devam edelim. Kulaklık olduğu için çok pis ses geliyor, korkuyorum. Bu ne ya? Bunda ne var, hiçbir şey görmedim ki. Abi çok korkuyorum. Bunda da bir şey yok. Adam bak kostüm giymiş normal. Fırlama. Fırlama. Ha, level iki. Tamam. Abi aklım gitti ya. Eyvah. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Çok pis ses geliyor. <gasps> Bir anlık korktum. Bu sayılmaz bence. Çok korktum çünkü. Bunlar ne?
Orada bir şey var. Birinci level bile daha korkunçtu. Bu korkunç değil ya. Hayda. Yapma. O ne? O ne?
Alright. These guys are playing on some tubes. Don't ask me why.
Ne yapıyor bu çocuklar?
What?
Ne var orada?
Whoa, what the heck? Dude, I don't... What?
Bir şey yok ki.
What is that? I'm not seeing it. Oh my god. Oh my god.
Hiçbir şey yoktu ki orada. Neyse.
Uh-uh. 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 Go! No! Run! Run!
Ne oluyor ya? Level üç. Bu arada ben level ikiden hiçbir şeycik anlamadım ha. Bu jumpscare kesin.
え、な、なにえ、どうした？え、何？え、なんだ？
Ne oluyor?
Dude, what the f is that? Dude, look through the night vision. Look on the screen. See, it's, what is that?
Ne,
Hello?
ne oldu?
Hey, who is that?
Bir şey geçti gibi oldu.
This tripped me out, dude.
Oh my god.
<laughs> Ya abi geçişten korktum bir anlık ses gelince.
Oh my god. Oh my god, what is
Neyse neyse. Bir sıkıyorum. Ya sıkmayayım da yiyeyim birazcık artık ya. Neyse devam edelim.
Oh my god! Oh my god! Oh, okay, just run. Just run! What the hell was that? Jeffrey, if you want to go back to France, just run!
Bunu saymam.
Okay, just get in, get in, get in. Oh my god.
Abi çok pis ses geliyor. Aa! Ah! Aklım gitti. Dur dur. Limon yenir bu da. Hakikaten. Arkadaşlar bir işim çıkmıştı. İşimi hallettim geldim. Şimdi izlemeye devam ediyoruz. Şöyle açalım videoyu. Şöyle kartal martal bir şeyler var. Bunlar ne anlamadım ama.
Bundan sonrakilerde limon yemeyeceğim korkmamla çünkü e, limon kalmadı. Bayağı bir ara... Aa! Aklım gitti ya. Bayağı bir ara verdim video, o yüzden limonları atmak attım. Devamını da çekmem diye düşünmüştüm ama çekiyorum şimdi. Abi aklım gitti. Bu ne? Bu ne böyle? Bak bir anda zıplayacak. Kesinlikle öyle yapacak bak. Pat diye çıkma lütfen, korkarım bak. Bu ne? Bu ne böyle? Bak bir şey çıkacak. Oh! Bir an kafasını çevirince korktum. Abi. Sesler ne öyle? Bu ne böyle? Saçım bir yana düştü. Aklım gitti lan. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya like atıp abone olup zil butonundan tümünü açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.